Basının ilgisini buraya çekmek için bu eylemi yapıyorum ben. Yeter ulan bizi soydun.
Haklı adam. Canımıza yetti artık yahu.
Allah! Al atıyorum al.
Dünyanın tüm serbülentleri. Kahvaltınızı yaptınız mı?
Ya yaptık. Ben de isterim.
Öyle deme Safiye. Öğretmenin vurduğu yerde gül biter. Hatta yüzüne de vurayım, orada da güller bitsin. Ah, öğretmenim gül bahçesine döndüm, vurmayın. Ah!
Senin kuşun ötmüyor diyebilir miyiz?
Vallahi ne yalan söyleyeyim çocuklar, ötmüyor ama aramızda kalsın.
Nazife! Nerede lan ayakkabılarım?
Ne var? Nazife Nazife!
Allah'ın cezaları. Ayakkabıyı nereye koyuyorlar hala?
Gözü kör olasıca. Gidişin olsun da gelişin olmasın inşallah.
Bir mobil alkışı lütfen. Sorulara başlıyorum. Polis deyince aklınıza ne geliyor? Buyurun.
Huzur!
Bakalım.
Gönül ne var ister, ne de meyhane. Gönül eğlenmek ister, içmek bahane.
Kız seni yerler, yerler, seni ham yapar bu erkekler. Sallanmadan yürü, yoksa günah benden gider.